Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Hızlandırıcılı parkurdayız. En sevilen parkurlarımızdan bir tanesi. Ve benim de gerçekten çok sevdiğim bir parkur. Çünkü çok eğlenceli oluyor ve çok da zorlu ve tehlikeli bir parkur. Bugün hızlandırıcılı parkurda sevdiğiniz bir araba ailesi. Kim var? Tabii ki Hyundai ailesini getirdim sizlere. Çok güzel arabalar var bugün Hyundai ailesinden. Yine ülkemizde çok kullanılan arabaları seçmeye çalıştım. Bayağı da hızlılar, güçlüler. İsterseniz arabaları bir göstereyim. Size bu arada favori arabanızı belirlersiniz. Ve o arada da siz bir abone olursunuz kanala. Videoyu beğenip bildirimleri açarsınız ve biz de başlarız. Hyundai Getz'i görüyorsunuz öncelikle. Örümceğe verdim bu arabayı. Örümcek sen kullan dostum dedim. Yanında Hyundai'nin yine Hyundai Elantra var arkadaşlar. Çok güzel bir araba. Hyundai Elantra ülkemizde çok kullanılıyor. Yine burada Hyundai Sonata var. Yine ülkemizde çok kullanılan arabalardan bir tanesi. Hyundai Tucson var. Çok kullanılıyor. Hyundai H üç yüz elli bir panel van biliyorsunuz ve i yirmi Hyundai. Herhalde belki de Türkiye'deki en çok kullanılan e, bir araba diyebilirim Hyundai ailesinden i yirmi için. Arabalar inanılmaz güzel. Çok iyiler. Tamamı yeni demesem de birçoğu yeni araba arkadaşlar. Getz biraz eski. Ee, onun dışında çoğu yeni diyebilirim. Örümcek başlasın. Hızlandırıcı parkur başlıyor arkadaşlar. Favori arabanızı belirlediniz diye tahmin ediyorum. Arabayı görüyorsunuz. Küçük minik bir hatchback araba arkadaşlar. Öyle çok bir hız beklemeyin bu arabadan. Onu söyleyeyim. Bu parkurda zaten hızlı olmanın hiçbir önemi yok. Önemli olan çok dikkatli olmak zorundasınız. Uy yavaş abi. O ne hareketler öyle. Çok dikkatli olması lazım örümceğin. Güzel dönüşler geliyor. Gayet başarılı. Gayet güzel gidiyor arkadaşlar şu an için. Bakalım devamında ne olacak çok merak ediyorum Hyundai Getz'te. Örümceğin performansı. Uy, ne uçtu ama. Vay vay vay. Muhteşem bir uçuş. Gerçekten güzel gittiğini söylemeliyim sizlere şu an için. Umarım parkuru bitirebilir. Hadi bakalım devam. Abi çok hızlı gidiyor. Hızlandırıcılar arabayı ekstra hızlandırıyor fark ettiyseniz. Ama parkuru bitirecek gibi hissediyorum. Hissetmiyorum. Ay, Allah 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 be. Gitti. Abi ya. Çok güzel gidiyor gibi geliyor ama sonra bir ufacık bir hata yapmanız bütün başarınızı mahvediyor, bırakıyor arkadaşlar. Ve maalesef Hyundai Getz'in performansı örümcekle gördüğünüz gibi aşağı düştüğüne göre ne demektir? Diskalifiye olmuş demektir. Sırada Recep abi var. Arabası Hyundai Elantra arkadaşlar. Yine çok güzel. Ülkemizde çok kullanılan arabalardan bir tanesi Elantra. Bakalım performansı nasıl olacak? Merak ediyorum. iki bin yirmi bir model ya da on dokuz model olması lazım bu Elantra arkadaşlar.
E, Elantra'sı olanlar varsa anlar, ben emin değilim. iki bin on dokuz ya da iki bin yirmi bir model. Oy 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 oy, yavaş yavaş Recep abi. Arabayı mahvettin ya. Mahvettin abi arabayı. Devam. Devam abi, güzel. Elantra. Allah abi, sağlamlık testi yapıyoruz resmen. Recep abi yapma bunu. Ne yapıyorsun? <laughs> Arabayı sağa sola vuruyor var ya, mahvetti bıraktı şu an yani. Nasıl bitirecek parkuru merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Elantra'yı izliyorsunuz. Oo, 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 sakın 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 yapma. Abi bu parkur tam bir ölüm parkuru. Kimse bitiremiyor arkadaşlar. Kimse bitiremiyor. Görüyorsunuz. Yani ne olacak bilmiyorum ama gerçekten işleri hiç kolay değil bugün kahramanların. Umarım kaptan bizim yüzümüzü güldürürsün be kaptan. Değil mi dostum? <laughs> Araban çok güzel bu arada. Hyundai Sonata'yı kullanacak arkadaşlar kaptan. Mükemmel arabalardan bir tanesi. Bir sedan araba görüyorsunuz. Aynı Elantra gibi. Ama Sonata Elantra'nın bir büyüğü, abisi arkadaşlar. Sonata daha güçlü, daha e, büyük bir araç Elantra'ya göre. Bakalım göreceğiz performanslar nasılmış. Şu an Sonata. Ay vay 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 vay, çarpma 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 abi ya. Abi şu ön tarafı çarpınca işler çok kötü oluyor ya. Gerçekten kötü oluyor. Arabanın lastiği mastiği yamuluyor. Araba düz gidemiyor yolda bu sefer. Aks maks hiçbir şey kalmıyor arabada. Bayağı sıkıntılı hale geliyor. Ama kaptan bu işi umarım halleder. Şu an için Hyundai Sonata izliyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem bir araba. Umarım performansı gerçekten iyi olur. Şu an aşağı doğru yardıra yardıra gidiyor. Dikkat etmesi lazım kaptanın. Dikkat dikkat. Güzel geçişler oldukça başarılı arkadaşlar. Umarım devamında da aynı performansı görürüz ama göreceğiz gibi ya. Baksanıza abi. Adam mükemmel gidiyor ya. Kaptan bu işin kralıdır arkadaşlar. Arabası da gerçekten çok iyi. Hyundai Sonata ile buradan uçarsa artık parkur bitmiş demektir. Umarım uçabilir. Şimdi uçuş ve tamamdır. Güvenli bölgeye düştüğünüzde hiçbir problem kalmıyor arkadaşlar. Önemli olan buraya kadar ulaşabilmek ve gerçekten muhteşem bir performans gösterdi Hyundai Sonata ve kaptan bizi mutlu etti. Gerçekten çok mutlu oldum. İlk başarı Sonata'dan geldi. Bakalım yine ülkemizin en çok kullanılan Hyundai arabalarından bir tanesi ülkemizde Hyundai Tucson karşınızda. Gerçekten güzel bir araba. Bakalım performansı o kadar iyi miymiş? Göreceğiz. Haydi bakalım. Demir adam, hadi bakalım, sana güveniyoruz. Umarım iyi bir iş çıkartırsın. Dikkat et virajları dönerken. Güzel döndü.
Şu an için sağ Allah Allah, araba gene var ya, gene mahvetti abi ya. Gene böyle sağa sola vura vura gidiyorlar ya. Resmen sağlamlık testi gibi oluyor arkadaşlar. Bayağı bir hasar aldırıyorlar arabalara. Cidden çok hasar alıyor. Bu iyi değil ama yapacak bir şey yok. Önemli olan parkuru bitirmesi. İstediği kadar hasar alsın. İsterse tek teker olsun araba ama parkuru bitirsin. Mühim yok arkadaşlar. Mühim değil. Şu an için Tucson aşağı doğru bayağı yardıra yardıra gidiyor diyecektim. Bunu toparlayamaz sanırım. Sanırım evet. Abi bu parkurda hızlı gidiyorsunuz. Bir direksiyon hakimiyetini kaybettikten sonra tekrardan arabayı toparlamanız, düzeltmeniz neredeyse imkansız arkadaşlar. Ve maalesef böyle arabanız külüstüre döner, hurdaya döner ve Baldi ile devam ediyoruz. Büyük bir araba arkadaşlar. Hyundai Panel Van'ı, Hyundai H üç yüz elli. Baldi ne yapıyorsun? Abi yolcu tarafına niye biniyorsun? Arabayı sen kullanacaksın. Ben mi süreceğim arabayı? Bir şuna. <laughs> Adam kafayı yemiş. Evet, Baldi direkt başladı. Hyundai H üç yüz elli arkadaşlar. Bir panel van, bir büyük ticari araba. Bakalım performansı nasılmış? Hep beraber göreceğiz. Şu an için fena gitmiyor. Dönüşleri falan çok başarılı, dikkat ettiyseniz öyle saçma sapan hareketler falan da yapmıyor. Gayet kontrollü, görüyorsunuz. Dikkat etmesi lazım. Bir minik atlayış geldi. Güzel. Gayet iyi. Düşüşü çok iyi devam ediyor. Umarım Hyundai H üç yüz ellinin performansı başarılı olur. Sizin favori arabanız parkuru bitirebilenler arasında mı? Biraz zor. Gerçekten zor. İyi bir araba seçmeniz lazımdı. İyi tahminde bulunmanız lazımdı. Çünkü bugün bu parkurda çok diskalifiye gördük arkadaşlar. Hadi bakalım. Hyundai H üç yüz elli devam ediyor performansına. Dikkatli bir şekilde gitmesi lazım. Parkuru bitirecek gibi duruyor Baldi. Artık yani bu saatten sonra kolay kolay diskalifiye geleceğini sanmıyorum ama yine de hiç belli olmaz. Güvenli bölgeye güzel bir uçuş yapması lazım. Ve işte bu kadar. <laughs> Muhteşem bir performans daha geldi Baldi'den. Hyundai H üç yüz elli arkadaşlar, bir panel van araba. Ben dışarıda daha önce gördüm mü? Çok az gördüm ama çok az gördüm. Yine görenler varsa yazsın yorumlara, çünkü çok fazla olan bir araba olduğunu sanmıyorum arkadaşlar panel van sınıfında, e, Hyundai H üç yüz elli için. Bakalım şimdi Batman'i görüyorsunuz. Arabasını gösteriyor. Hyundai i yirmi ülkemizde çok kullanılan bir araba modeli arkadaşlar. Hyundai'nin belki de en çok kullanılan, e, arabası diyebilir miyiz? Bence ilk olmasa bile ilk iki, hatta ilk üç arasında kesin olan bir araba arkadaşlar. Hyundai i yirmi. Bakalım Batman'in performansı nasıl olacak? Oy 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 oy, yavaş yavaş yavaş. Sol tarafı mahvettin, çizdin kapıyı, ça- çamurluğu, her tarafı mahvettin. <laughs> Neyse hadi bakalım, devam devam, gayet iyi gidiyor. Şimdi bir atlayış geldi.
Güzel bir uçuş ama bu araba aşağıda çok hızlanacak. Çok dikkatli gitmesi lazım Batman'in Hyundai i yirmi ile. Hızlandırıcılar aşırı hızlandırıyor arabalarımızı çünkü bu da bayağı bir diskalifiye oranını iyi topladı. İyi topladı. Vay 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 vay. Abi araba kaydıktan sonra bu parkuru toparlamanın birkaç, yani bir üç beş dakika önce ne kadar zor olduğunu söylemiştim değil mi size? Ama i yirmiye bakın siz Batman'de. Mükemmel gidiyor şu an için. yüzde yüz parkuru biter abi. Bu kadar zorlu yerden bu kadar iyi performans gösterdiyse Batman i yirmi ile parkuru bitireceğine artık eminim diyebilirim sizlere. Son bir atlayış şimdi. Ho ho, muhteşemsin be. Çok güzel bir performans geldi. Gerçekten harikaydı. Bugün Hyundai ailesi biraz kötü başladı aslında ama sonra sonra böyle güzel performanslar görmeye başladık arkadaşlar. Önce Hyundai Sonata'nın mükemmel bir performansı geldi biliyorsunuz kaptanla. Daha sonra Hyundai H üç yüz elli ile Baldi izledik. Son olarak Hyundai i yirmi ile Batman'in mükemmel ötesi performansı bizleri mutlu etti. Umarım favori arabanız bu üç arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.